Sen şimdi hadi. Çok güzel. Bravo. Oh.
Evet. Arda arda ver. Arda arda ver.
İşe girmemdeki sebep oğlumun antrenörlük hayali vardı. Hayalini gerçekleştirmek için böyle bir düşünce oluştu. Oğlumu mutlu etmek istiyordum bir anne olarak. Tabii bir bayan açısından bakışlar daha farklıdır. Çocukların hayallerini anneler her zaman için öne sürerler. Onların hayallerini gerçekleştirmek için vardır bazen anneler. Ben de oğlumun hayali antrenörlüktü. Onu gerçekleştirmek için böyle bir işe kalkıştım diyeyim. İlk önce tabii bir tesis almam gerekiyordu. Tesisimi kurdum. Daha sonra oyuncular yetiştirmem gerektiğini düşündüm. Futbol okulu açmam gerektiğini düşündük. Oğlumla beraber plan yaparaktan. Bu sefer bizim bakış açımız çok farklı olmaya başladı. Buradaki gençlere de yardım eli uzatma gereği düşündük. Buradaki gençler seralarda çalışıp okul hayatlarına fazla idame edememişler. Sosyal aktivitelerden geri kalmış gençlerimiz vardı. Bu çocukları topluma kazandırmak için güzel bir fikir oluştu. Bu sebeple ilk önce ücretsiz futbol eğitimi vermeye başladık. Sonra antrenörümüzle, daha sonra antrenör yardımcısı Buğra oğlumla beraber, Mustafa hocamla beraber böyle bir proje düzenledik. Tabii bu küçük bir projeydi. Sonra daha talepler fazlalaşınca daha da fazla büyümeye başladık. Şu anda 70-80 tane oyuncumuz var. Daha fazla talepler gelmeye başladı. Güzel bir şey oldu. Servis imkanıyla dışarıdan gelen öğrencilerimiz var. Onları tek tek kendi servis aracımızla topluyoruz. Bir anne gibi. Servise binmelerini kendi imkanlarımla sağlıyorum. Evlerinden alıyorum. Bir anne çocuğuna nasıl davranması gerekiyorsa ben de burada oyuncularım için aynı şekilde terlediler mi, düştüler mi, ne gerekiyorsa elimden geleni yapıyorum. Ama en büyük destekçim tabii bu işte bana en büyük desteği veren önce Mustafa Hocam, Mustafa Sonugür Hocam ve oğlum Buğra Deveci. İmkanları kendi imkanlarımla yapmaya çalışıyorum. Buradaki öğrencilerimin formadır, diğer sponsor malzemelerinin olması gereken idman malzemelerini falan kendi çabalarımla aldım. Buradaki öğrencilere de formalarını falan kendi imkanlarımla dağıttım.
Gereken 2 ay falan oldu biz bu kulübü aktif hale getirelim. Gereken başvurularımızı Futbol Federasyon Birliği'ne de başvurduk. Tabii pandemi süreci de girince bazen sorunlar yaşadık. Bu sorunlar pandemi sürecinden bittikten sonra da inşallah önümüzdeki yıl 2021'de liglerde amatör grup olarak maçlara çıkacağız. Tabii ki hayalimiz, hedefimiz şampiyonluk. İnşallah şampiyon olacağız. Benim çocuklarım diyorum artık onlara, evlatlarım. Beni yarı yolda asla bırakmayacaklarını söylüyorlar. Sonuna kadar şampiyonluk için çalışacaklarını söylüyorlar. Var gücüyle de idmanlarımıza devam ediyoruz imkanlarımız değerinde. Hadi hadi hadi, tempoyu bozmayalım gençler, hadi. Tempoyu düşürmüyoruz, hadi.
Evet, doğru. Doğru. Üçte çık. Üçte. Üçte çık. Evet. Çık. Daha tempo, daha tempo. Seri, seri, seri. Yat. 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 Komando. Yat. Yat. Yat.
Hadi gençler, bir selfie alıyoruz antrenman sonu.